Ne kiralar verildi, ne bir şey, hiçbir şey yok ama devletin vergilerini verdik.
Ben hala yasak gibi yaşıyorum.
Üç ayda evde yatıyoruz.
E, bir ümit dünyası. E, insan ümit etmeden yaşayamaz. En büyük ümitler hayallerle kuruluyor. İnşallah o hayallerimiz gerçek olacak. E, tabiatıyla lokantalar, e, pastaneler, yemekle ilgili iş yerleri daha önceleri hijyene pek riayet etmezlerdi. İnsan yemek yediği yerin temizliğine dikkat etmez mi? Şimdi hepimiz e, sağlığımıza, hijyene uyacağız. Çünkü bu mikrobu alt etmenin tek çaresi temizlik. Ben üç çareyi söylüyorlar. Üçünün de temizlik olduğunu söylüyorum yani. Temizlik, temizlik, temizlik.
Bizlere düşen görevler de var. Müşterilerimize düşen görevler de var. Fiyatlarımızda artış yok. Hala eski fiyatlarımız devam ediyor. Ee, böyle de devam ettireceğiz. Çünkü halkımızın yanında olmak zorundayız. Bizler az karla dükkanımızı biraz daha ileri götürmenin peşinde olmamız lazım.
İşler normal şey değil. Daha daha belli değil bir şey. Daha şu anda.
Vallahi bugün açıldık. Bayağı iyi oldu. Bayağı zahmet çektik. yetmiş beş günden beri kapalıyız. Devlet kapat dedi, kapattık. Nasıl hazırlanalım yani? Aç dediler, açtık. Bu kadar basit.
Vallahi ben daha yeni çıktım bugün piyasaya. Üç ay üzerine. Üç ayı evde hanımla münakaşa ederek geçirdim. Devlete ödenecek vergilerin tümünü ödedik. Hiçbir aksama yok. Hiçbir aksama yok. Ama üç aydan beri müesseseler kapalıydı. Daha bugün yeni açtık. Vallahi şu durumda daha hiçbir şey yok. İlerisi daha kötü olmasa buna razı gelelim. Evet, evet. Ticarethane. Ne kiralar verildi, ne bir şey, hiçbir şey yok ama devletin vergilerini verdik biz. Hiç gelen ne belediye ne bir şey, hiçbir tane aksama olmadı. Hiçbir tane aksama olmadı ama dükkanlar hiçbir şey yok.
Biraz zaman lazım. Tabii para da bitti. Para vardı, huzur vardı. Şimdi para yok. Şimdi para ancak işte bir on beş yirmi gün sonra dönüş yapar. Yevmiyeler alınacak, maaşlar, en az avanslar falan. Ve on beş gün durur işler. Bu zaten bu krizlerden en az etkilenen gıdadır. Gıdaya hiçbir şey olmaz. Fiyatlar artar ama gıdaya hiçbir şey olmaz. Ama on liraya yakın oldu ette. Ya kıymanın kilosu e, biz elli sekize satıyoruz. Ama aynı eti başka bir semtte yetmiş beşe satan var. Bütün tavuk on dört lira. İşlenmiş tavuk on yedi, on sekiz, yirmi. Tavukta bir şey yok. Tavukta bir iki lira falan. Tavukta bir iki lira. Kırmızı ette bir altı yedi lira. on liraya yakın oldu.
E, iş, ola, iş potansiyeli olarak vallahi daha bugün belli olacak. Çok işler, çok müşterilerimiz yeni açıldı.
Bundan sonra bakacağız. Şu anda bilemiyoruz yani yasaktan önceki işimize dönebilecek miyiz?
Üç ay oldu aşağı yukarı, ben evden hiç dışarı çıkmadım. Şu anda evden çıktım. Mutluyum tabii ki. Arkadaşlarımla görüştüm. Yaşadığımı anladım. yirmi dört saat ailemle vakit geçirdim. Hayatımda hiç ben yirmi dört saat ailemle vakit geçirmedim. Yani tabiri caizse zincirini boşaltmış gibi evden dışarı çıktık yağmur çamur dinlemeden.
İş problemleri biraz daha fazla olmaya başladı. Onun dışında pek bir şey değişmedi. Değişen pek fazla bir şey yok.
Biraz bugün açtık inşallah. Hayırlı olur inşallah biz hepimize. Üç ayda evde yatıyoruz. Üç ayda evde yatıyoruz yani. İş güç malum. İşte bugün geldik, bugün açtık bakalım. Henüz daha bir şey yoktu ama yeni açtık yani. Bekliyoruz, bekliyoruz. Yok yok yani pek şey gelen giden yok yani. Böyle her taraf ölü şehir gibiydi ya. Artık biz çalışan insanız yani. Kira var, vergi sigortalarım olmaz olur mu? Burası kiradır yani. Kira ödüyoruz yani. Devlete belli bir ufak bir kredi aldık. Bazı ihtiyaçlar onları karşıladık. Şu anda bekliyoruz işte, işi bekliyoruz yani. Borçlarımız da var, şeylerimiz var, vergilerimiz var. Onu hepsi ödemek zorundayız yani. Hani başka bunu bekliyoruz. İnşallah iyi olur. Ortada devlet de bunu göz önüne alır yani.
Teşekkür ederim. Çok mutluyuz. Dükkanlarımızı e, tarihini bekliyorduk. Bu sanki yeni bir açılışmış gibi bizim için çok güzel oldu. Süreçte benim beni en çok zorlayan evde tıkalı kalıp e, insanlarla hiçbir şekilde diyalog haline girememem beni çok üzdü. E, bunalıma bile girdim yani. Ama şu an inanılmaz mutluyum. Yani dükkanımdayım, kahvemi içiyorum, çayımı içiyorum, insanları görüyorum, temizlik yapıyorum. E, dükkanımın önünü yıkıyorum, camlarını siliyorum. Hani bu benim için çok artı bir avantaj. Bizim için şey e, kalabalık dahi gruplar inşallah bu süreci atlattıktan sonra geleceklerdir. Kalabalık dahi olsa biz gruplarla bile aynı şekilde aynı güzergahta yürüye yürüye bir şeyler yapabiliyoruz yani. E, kendi açımdan söylüyorum, tabii ki de ekonomik kaygım oldu. Yani şöyle bir şey oldu. Esnaflardan e, kredi çekme olasılığımız oldu. Evet, o krediyi çektik, ufak tefek ödemelerimizi yaptık ama ne kadar da olsa bundan sonraki ödeme süreci var. Hani ne olacak, ne bitecek, iş olacak mı, olmayacak mı kaygısı hepimizde olan bir şey. Şöyle bir şey, insanlar eğer kendilerine dikkat ederlerse, hijyenine dikkat ederlerse, maske, eldivenli vesaire bunlar takılırsa zaten biz elimizden geldiği kadar hijyenik bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Bu süreci atlatmamızın en sebebi insanın kendine sahip çıkması.